Diş şehrine hoş geldiniz. Hadi diş şehrinin en parlak 5 sakiniyle tanışalım. Diş koruyucuları, diş ipi, diş fırçası, diş macunu ikilisi ve süper kıtır. Önderleri ise güvenilir kahramanlarımız Doktor Tavşan ve Doktor Parlakdiş. Diş hekimleri, daima tetikte bekleyen kahramanlarımız diş şehrini plak asitlerinin tehlikelerinden korumakla görevlidir.
Yardım! Plakulus geldi ve onun kötü plak canavarları.
Plakulus der ki, hey saldırma vakti. İşler harika.
Diş koruyucuları plak canavarlarını fırçalarlar. Diş ve adalet için savaşırlar. Diş koruyucuları karargahında sıradan bir gün.
Kahvaltı muhteşemdi. Hadi dışarı çıkıp biraz oynayalım.
Henüz değil diş koruyucuları.
Hey!
Söyleyin bakalım. Soru 1. Kimler diş ipi kullanmalı?
Çok kolay. Tabii ki herkes diş ipi kullanmalı.
Yo, o kadar da hızlı değil. Seni çok bilmiş. Herkesin diş ipi kullanması gerekir ama 8 yaşından küçüksen diş ipi kullanırken bir büyüğünden yardım isteyebilirsin.
Tam isabet.
Soru 2. İyi bir ağız sağlığının bizim için en büyük faydası nedir?
Tabii ki beni iyi hissettirmesi ve harika görünmem. <laughs>
Şaşkın, tabii ki hayır. İyi bir ağız sağlığına sahipsen nefesin de temiz ve ferah olur.
<laughs> Fena değil çocuklar ama birinci cevap bu değil. Aynen öyle Kıtır. İyi bir ağız sağlığı muhteşem bir vücut sağlığının en başında yer alır.
Tavanda asılı olan bizim gibi değil yani.
Artık oyun oynayabilir miyiz?
İlk önce dişlerimizi fırçalamalıyız.
Diş şehrinde yine muhteşem bir gün yaşıyoruz. Ilık bir hava, parlak bir gökyüzü ve tertemiz dişler.
Tam yeterli miktarda diş macunu. Hey! Benim diş fırçamı almışsın.
Neyse ki üzerlerini işaretlemiştik.
Bu doğru. Diş fırçası ile ilgili kuralları hatırlıyor musun?
Tabii ki. Diş fırçanı her 3 ayda bir ya da yıpranmış göründüğü anda değiştir.
<laughs> Evet. Her gün kahvaltıdan sonra ve yatmadan önce mutlaka fırçala. Hadi dişlerimizi 2 dakika süreyle fırçalayalım. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Acaba saati mi kursak?
Diş ipi. Güzel.
Ne oldu sana Kıtır?
İğrenç kokular geliyor. Şu diş fırçana bir baksana ne hale gelmiş. Galiba senin dişlerle ilgili tavsiyelere ihtiyacım var.
Evet, hadi başla.
Üçe çeyrek kala koştum aynaya. Özlemiştim çok pırıltılı gülüşümü. Açtım ağzımı ve ne gördüm? İki sıra inci beyaz. Ne şanslıyım ben. Sizi nasıl da severim. Gülüşüm parıldar benim. Sağlıklı olsunlar diye fırçalarım günde iki kere. Kabul et nasıl da güzeller, fırçaladıkça böyleler. Her gün temizlerim diş ipiyle, hep böyle kalsalar keşke. İyi bak sen dişlerine, o zaman utanmazsın gülmeye. Herkes bakar beğeniyle, bilirler ki gidersin hep diş hekimine. En parlak dişler benim, çünkü her gün temizlerim. Yeme sakın abur cuburları, kovmak istersen canavarı.
Hadi iyi bakın dişlerinize, şaşırtın parlak gülüşlerinizle. Size benden bir tavsiye, sağlıklı diş demek sağlık baştan aşağı, unutma.
En parlak dişler benim, çünkü her gün temizlerim. Fırçalarım günde iki kere, hep böyle kalsalar keşke. En parlak dişler benim, çünkü her gün temizlerim. Fırçalarım günde iki kere, hep böyle kalsalar keşke. Ve son olarak plakları uzaklaştırmak için florürlü ağız çalkalama suyu.
Merhaba diş koruyucuları. Şöyle bir uğrayıp size küçük planımdan bahsetmek istedim. Diş şehrini işgal edeceğim. Gizli silahım sayesinde. <laughs> Bu sinir bozucu diş koruyucuları karşımda asla duramaz.
Plakulus, karşımıza çıkmaya hazır ol. Diş koruyucuları, ileri!
Bütün diş koruyucuları, hazır mıyız?
Bekle, nerede?
Kıtır! Hadi gidelim.
Diş kliniğinin önündeyim ve yanımda doktorlarımız Doktor Tavşan ve Doktor Parlakdiş var. Siz ve diş koruyucuları bu saldırıyı nasıl durduracaksınız?
Sevgili İnci, eğer sahip olduğumuz bütün silahları kullanırsak, bunlar Pro Arjin teknolojisi içeren florürlü diş macunu, diş ipi, florürlü ağız çalkalama suyu ve düzenli olarak değiştirdiğimiz diş fırçalarımız.
Doktor, düzenli diş hekimi kontrolünü de unutmayalım.
Çok haklısın doktor.
Teşekkür ederim doktor.
Ne demek doktor, rica ederim. Eğer bunları yaparsak o iğrenç plak canavarlarının güzelim diş şehrimizi ele geçirmesine engel olabiliriz.
Acele edin diş koruyucuları.
Bu şehri hiç sevmem, çok temiz ve titiz. Ama sürünecek sokaklarda tüm dişleriniz. Şekerlerle yayacağım çürüklerimi buraya. İşte harika bir gün derim ben buna. İşte harika bir gün deriz biz buna. Plaklarım tüm şehri yiyip bitirecek. Çürükler hepinizi ele geçirecek. Bırak fırçanı, diş ipini, çürük çıksın ortaya. İşte harika bir gün derim ben buna. İşte harika bir gün deriz biz buna. Saldıracağız pırıltılı diş şehrine. Önce çürütüp sonra yıkacağız. Vıcık vıcık asitlerim dağılsın dört yana. İşte harika bir gün derim ben buna. İşte harika bir gün deriz biz buna. Hadi gidelim canavarlarım. Diş şehrini çürük şehrine çevirmenin vakti geldi.
Çamurlu geçit töreninizi mahvedeceğimiz için üzgünüm Plakulus.
Florürlü diş macunuyla hücum ileri.
Ha!
Mükemmel fırçalama tekniği ama arkadaki dişleri sakın unutma.
Senin için her şeyi yaparım.
<laughs> Bizi durduramazsınız.
Ben ulaşamıyorum ama...
Şimdi benim sıram.
Geride kalan şu son plak canavarlarını da florürlü ağız çalkalama suyuyla kovalım.
Muhteşem bir iş başardınız.
Bir kere daha ispatladınız ki ProArjin teknolojisi içeren florürlü diş macunu dişleri güçlendirir ve plaklarla savaşır.
Ve bu da sağlıklı kalmana yardımcı olur. Böylece her gün muhteşem şeyler yapmaya devam edebilirsin.
Teşekkür ederiz koruyucular.
Biz sadece işimizi yapıyoruz. Plak felaketi sonrası ortalığı temizliyoruz. Tüm yüzeylere ulaşıyoruz. Üst, iç
Alt, dış
ve dil.
Bir dakika. İnci nerede?
Plakulus onun peşindeydi.
Görünen o ki birileri ona yardım etmeli.
Dinamik diş hekimleri.
<laughs> Diş koruyucuları kazandıklarını zannederek nasıl da aldandılar.
Ha! Elinden gelenin en iyisi bu mu? Aa, sanırım dahası varmış.
İşte şimdi gizli silahımı ateşleme vakti geldi. Canım şeker fırtınam. <laughs> Yapışkan şekerler ve gazoz. Ben bir dahiyim. Diş çürütme dahisi.
İşte buradalar. Seni kurtarmak için buradayız İnci.
Aa, İğrenç.
Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Haberler çok kötü. Yapışkanlı şekerler ve gazoz plakla birleşerek asit oluşturuyor.
Bu felaket diş şehrinin sonunu getirebilir.
Gerçekten de diş şehrinin sonu gelmiş miydi?
Evet, gerçekten çok yazık. Ne çok eğlenmiştik halbuki. Görüşmemek üzere. <laughs>
Hey! Oh!
Aa, bundan bir türlü kurtulamıyorum.
Bu yapışkan çamurdan nasıl kurtulacağız?
Hadi düşünelim arkadaşlar. Plakulus'un gizli silahının asıl kaynağı neresi?
Ağız.
Doğru. Tüm o yapışkan şeylerin geldiği yer kesinlikle orası. Ama burada sıkıştık. Kim kurtaracak bizi?
Hiçbir fikrim yok.
Benim de yok. Mahvolduk.
Bir saniye. Süper Kıtır yardım etmek istiyor sanki.
İyi düşündün. Süper Kıtır aradan geçebilir ve şeker fırtınasını durdurabilir.
Hadi iş başına.
Yani yapışkan şekerler ağzımın içindeki plaklarla birleşerek dişlerime saldıran asitleri mi oluşturuyor? İğrenç. Ne yapmalıyım?
Aa, abur cubur yemeği bırakmalıyım.
Hey Billy! Ne yapıyordun az önce?
Şimdilik hiç. Minik süper kahraman köpekle konuşuyordum. Ağzımın içinde yaşıyor kendisi.
Aa, müthiş. Bir dakika, ne dedin sen?
<laughs> Benim biricik şeker fırtınam. Çok yakında diş şehrini tepeden tırnağa yıkacağım. Dur bir dakika. Yapışkanlı şekerler gelmiyor artık. Gazoz yağmurum neden dindi peki? Neler oluyor?
Bu defa değil Plaki.
Plak canavarları! Yakalayın onları!
Bu diş fırçası çok eskimiş.
Al bakalım. Şimdi gidin de şu plak canavarlarını kovalayın.
Süper Kıtır, sen başardın.
Birlikte başardık demek istedin değil mi?
Evet.
Hayır! Bu şehri yıkma hayallerim her şeye karışan bu çocuklar yüzünden berbat oldu. Ah, benim tatlı tatlı şeker fırtınam da gitti gelmedi. Pılımı pırtımı toplama vakti.
Şimdi plakları kovma vakti.
Dur. Hayır. Gıdıklama. Siz kazandınız ama şimdilik bu yapışkan abur cuburlar her yerde var. Tıpkı benim gibi. Yakında geri döneceğim. Ya yakında.
Ve biz de seni burada bekliyor olacağız.
Daima.
Haklısın Kıtır. Son bir işimiz daha var.
Hadi ileri!
Nasıl yani? Ağzımda kocaman bir süper kahraman ekibi mi var?
Elbette ki.
Ve bugünkü yıldız diş koruyucusu sensin.
Diş şehrini temiz ve parlak tutmayı başardın.
Kıtır.
Hep beraber.
En parlak dişler benim. Çünkü her gün temizlerim. Fırçalarım günde 2 kere. Hep böyle kalsalar keşke.
En parlak dişler benim. Çünkü her gün temizlerim. Fırçalarım günde iki kere. Hep böyle kalsalar keşke.
Evet. Bu iş bu kadar.
Harika.
<laughs>